Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber WoW atıyoruz. Ve ondan sonra da bunu oynayacağız. Tabii ki de benim en sevdiğim harita tabii ki de bu yani. O yüzden bir tane bir iki ve iki versus iki M dört U M P oynayalım. Ben hemen maça girip, hatta dur, maça girdim. Evet arkadaşlar, şöyle o adamlar fena. Biraz aldım, tamam. Çok iyiyiz. Birazcık dört x oynayacağım.
Marked a location.
Bu arada şunun bir sesini kapatalım. Helal. Ha, bu arada arkadaşlar kendi hassasiyetlerim. Onu size söyleyeyim. Oha. Canım baksanıza. Haydi bakalım. Evet. Devam ki. Bir tek yani bütün ayarları biraz Sasuke'ninkine benziyor. Ama yani dikizde falan WoW'daki gibi, gibi onlarınki değil. Biraz onunkine benzetmiş olabilirim. Ha bu arada bütün yayın, yani bütün P U B G oynayan yayıncılar, yayıncılara yani işte yani çok ünlü olan olmayan öldüm. Neyse. Çok ünlü olan olmayan bütün yayıncılara selam olsun burada. üç x var. Oğlum ben üç x oradan almadım. Lan benim kilimi çaldın. Benim abi benim kilimi çaldı kanka. Oh. Çok iyiyiz. Oğlum nasıl doldurmadım ben bunu? Neyse. Helal. Neyse. Gel. Ha bu arada bu da benim kendi yaptığım kombin gibi bir şey. Ayı kalıyor. Koş. Koş. Gel.
Haydi. Ölmedi. Arkadaşlar bu cihaz Erangel, Livik gibi şeylerde kayıt, kayda başladığımda cihazım çok kötü, yani şey kasıyor. O yüzden hiç yani yayınlarda falan kullanmıyorum. Sen benim önceki hesaplarımda yani arası oynuyordum. Mesela açıklama kısmına bir tane hesabımı koyuyorum. TikTok'tan mesela editler falan yapıyordum bazen. Bazen yaptıktan kendi editlerimi yapıyordum. Öyle şeyler falan yapıyordum. O da yani o hesabımda bildiğin, bildiğiniz öbür telefonumdaki Gmail'lerde kaldı. Ve onu da alamıyorum. Neyse. Bu konuları hiç açmak istemiyorum. Hadi lan. Ha, arkadaşlar bu arada size buradan bir şey demek istiyorum. Lütfen videoya like atıp abone olun. Çünkü bak çünkü bu hesabımı daha yeni açtım. Bak. Oğlum üç x hassasiyeti biraz. Ha bu arada arkadaşlar altı x'imi hiç sekmiyor. Şöyle göstereyim. Ben sekiyor yani. Gel. Gel. Bu bir. Oğlum adam A F K kalmış lan. Bizimki de A F K. Oğlum niye A F K kaldı bunlar? Yani kalmamış iyi. Hayır. Hayır. Bitir. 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 Hadi la. Yumruk atmayacak değil mi? As. Kanka. Oğlum hadi. Öldürmüyor musun? Bitir bitir. Bitir ne olur. Ay, ne olur bitir diyorum ya. Neyse. Beni deli etti bu arada. Öyle demek. Tamam. Tamam kanka, ben de sana aynısını yapacağım, merak etme. Hı? Oyun kastı. Hah, çok iyi. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar burada özür dilerim, cihazım biraz kötü. O yüzden yani bazen çok kötü kasıyor. Aynı taktik bende. İnşallah olur bu arada. Bombalarda iyiyim ama. Bismillah. Bam. Öldüyüm ha canlı. Sen beni öldürmedin. Sıra bende.
İyi izleyin. Kaç. Kaç abi. Kaç kaç. Kaç kardeş. Kaç kardeş. Ve çok iyi bir şekilde. Oha oha oha. Ne yapıyorsun kral? Arkadaşlar burada hiç oyunu U C'ye yatırmıyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü her şey para değil. Yani oyunu U C'ye yatırmak isterim. Ama yatırmıyorum. Çünkü bütçemiz yetmiyor fazla. Kral. Gel. Gel. İyi izleyin. Flight full H S'li video dediğim denen yani dediği çocuk altı yaşında dediği lan konuşamıyorum. Neyse. Kaç. Çok iyi. Gel. Gel. Hayır. Hayır. Oo, çok iyi. Arkadaşlar bu canımı görüyorsunuz. Neyse artık ben bunu bir öleyim. Gel. Gel buraya. üç. Lan ne yapıyor oğlum bu? Bomba falan atıyor net. Ananı. Gel. Gel. Sen kimsin lan? Bize bomba atıyorsun. Koş. Koş kanka. Ana. Böyle yapıyorsun ha. Sen daha beni tanımamışsın. Beni tanıyanlar çok iyi biliyor. Eski hesaplarımda falan bir tane hesabım kaldırıldı bildiğiniz. Yani kaldırdığımda kaldırıldı derken oturumu açmaya çalışıyorum. Oturum ne zaten çok kişi biliyor. Kaç kanka. Ana. Kaç. Kaç. Oğlum yanlışlıkla sıktım. Hayır. Gel. Gel. Gel lan. Sık. Gel. An. Çok kanka. Hayır. Kaç. Kaç. Çok iyi. Çok iyi vallahi çok iyi. Kaç ana. Canım bak. Canıma bak. Abi. Dol dol dol. Ne yapıyor bu? Bir şey mi yapıyor? Koş.
Oğlum adamı hiç ölmüyorum da. Şaka maka. Adam Victor. Bir de beni ghostlarsa falan. Bazı yayıncılar böyle çok ghostluyor adamlar. Delisin ya. Ne yapıyorsun kral sen orada? Bomba atma. Bomba olamaz. Bomba olmaz. Gitmez. Arkadaşlar bu arada böyle e, videolar falan yaptığım için özür dilerim. Çünkü bu, bu da benim bütçelerim. Aman benim bütçelerim böyle yetiyor. Neden diyorsanız çünkü yani Erangel dedim söyledim. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika durup geldim. Anam. Kaç. Kaç abi. Ne yapıyorsun oğlum? Hayır, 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 hayır. Son anda. Gel. Gel hadi. Çok iyi. Arkadaşlar bu çok terledim arkadaşlar. Gel. Bomba. Bomba yakışmıyor be. Bomba sana yakışmıyor Victor. Gel. Gel. Neyse. Hayır. Olamaz. Oğlum ben sana sadece bir kere yaptım. Arkadaşlar ben öldükten sonra geliyorum. Lan ne yaptı bu bana? İntikam alınacak. İntikam alınacak. İyi izleyin. Gel. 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 Bana böyle yaparsan olacağı bu. Olacağı bu. Arkadaşlar ben bir beş dakikaya geliyorum. Arkadaşlar bir yere gidip geldim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bir daha hemen maça girdik. Devam. Devam ki. Oha. Bizim takımdaki yüz on üç ne? Kral yüz on üç ne? Kaç koş koş yanlışlıkla kaç dedim oğlum. Bakın iyi izleyin. Şimdi ne yapacağımı izleyin. Adamlar bak gelince şunu, şunu yapacağım. Dın dın. Dur biraz daha geriden.
Dun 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 dun. Oğlum bizim takımdaki hiç yenilmiyor lan. Ah yenildi. Bitirmeseydiniz iyiydi ama. Koş. Gel. Gel sen. Ana. Hadi bakalım. Uy. Ayı. Venom. Ve bu da tamam. Bizim takımdaki biraz geç başladı lan, bir yere mi gitti? Hayır. Şurada bak bir tanesi. Bir tanesi şurada. Koş. Bam. Haydi oradan geç. Oğlum yanlışlıkla oraya gittim. Aman oraya attım yanlışlıkla. Arkadaşlar şu an bu çok terledim. Gel. Böyle işte. Arkadaşlar bu arada ikinci kez söyleyeceğim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Oğlum. Arkadaşlar bu arada oyun kastı gördünüz mü? O yüzden size çok sizden çok özür dilerim. Gel. Gel şöyle. Belki de dört x'de oynayalım ya. Ben sen o adamın ne yapacağını biliyorum. Easy. Lan. Öldü neyse. Oğlum ne oluyor? Gel. Yat aşağı. Geliyorum, durun. Durun bekleyin. Bekleyin birkaç saniye. Bir. Hayır. Kaç. Kaç.
Gelsin. Gelsin böyle spreyi. Neyse. Neyse. Şuradan vuruş gelir mi? Ana. Korktum lan. Pusma kanka. Bak ben oraya dürbün açmış bekliyorum. Pusma sen de. Neyse. Koş oraya. Koş oraya. Koş koş. Ah, iyi çok iyi. Bir vs iki at, iki attı lan bu. Uy çok iyi vuruş. Yemedi. Gel. Gel bana bir de aynısını yap. Bir de bana aynısını yap. Ya. Oğlum bu da takım arkadaşını hiç kaldırmadı. Bu adam deli. Deli deli. Deli deli oldum da taşa sardım. Biraz altı x oynayalım. Hani eğim dalim kaydı bu arada. Koş. Koş. Mermi doldurmadan koş. yirmi bu arada bazıları dört mermi, dört mermiyle falan yapıyor. Onlar bu arada kurgu arkadaşlar. Çok kurgu. Kurgu derken yani şu anlamda adam mesela arkadaşına diyor diyor ki kanka böyle böyle işte şöyle yap falan diyor. Adam da yapıyor. O yüzden yani şey oluyor. Oo, çok iyi, hiçbir şeye gerek yok. Arkadaşlar bu arada ben size daha demin bir tane harita göstermiştim. Onu hatta öbürkü bölümde yapacağım. Abi altı x kullanmak isterdim ama şu an kullanmayacağım. Haydi bismillah. Oy, adam fake. Gel. Hayır. Kilimi çaldı ya. Canını azalttım bu arada arkadaşlar, gördünüz mü? H S yedi. Yapacak ama.
Ben böyle yapacağım. Ve kazandık. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye.